Herkese merhaba. Kendini sıkılmış mı hissediyorsun? O zaman Örümcek Abi kanalına abone olup videoları izleyebilirsin. Hepinize iyi eğlenceler.
Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bayağı bir zamandır Şımarık Laraki'yi yarıştırmıyorduk değil mi? Bugün Şımarık Laraki'yi yoğun istek üzerine. Tanıdınız mı arabamızı? Lamborghini Sesto Elemento. Evet, Lamborghini Sesto Elemento yine çok sevilen bir Lamborghini arabası. Muhteşem bir araba diyebilirim gördüğünüz gibi. Ve burada ise Şımarık Laraki'miz var. Herkesi yenebilen bir Laraki. Efsane bir Laraki. Bugün Lamborghini Sesto Elemento ile yarışacak. dört farklı uçma parkurundayız bugün arkadaşlar. Recep abi ve Baldi kahramanlar yarışacaklar ve Baldi ile başlayacağız. Baldi pek şansın yok gibi dostum ya. Hem, ya, ya sen görürsün ya. Ben nasıl yeneceğim Laraki sen görürsün ama. Hem, benim arabam çok hızlı. Baksana siyah renkte. Hem, kırmızılar da var. Hem, çok güzel gözüküyor. Bir de içine bakalım. Hem, süpermiş. Vallahi Baldi süper de yani Laraki'yi biliyorsun Baldi. Yani inanılmaz hızlı bir arabamız arkadaşlar. Şımarık Laraki ve şu an Lamborghini Sesto Elemento'yu izliyorsunuz. Uçma parkurundayız. Bakalım bugün kim yenecek? Laraki'ci misiniz? Lamborghini mi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bu arada Lamborghini Sesto Elemento uçuşunu görüyorsunuz. Abi çok fena uçmuyor mu? Var ya, ben bayağı bir iyi uçtuğunu düşünüyorum. İnanılmaz güzel uçuyor. Baldi'nin kafaya baksanıza, yumurta gibi çıkmış. <laughs> Çok fena gözüküyor. Lamborghini Sesto Elemento nerede durursa orada bırakıyoruz bildiğiniz gibi. Ağaca çarpacaksın. Hadi. <laughs> Şanssızlığa bakın, direkt vurdu ağaca. Lamborghini Sesto Elemento'yu izlediniz. Gerçekten uçuşunu fena bulmadım. Yani çok iyi diyemem ama bence oldukça başarılıydı. Lamborghini Sesto Elemento'nun uçuşu bu şekildeydi. Şimdi Laraki atlayacak ve Laraki'nin atlayışına durum bir sıfır mı olacak? Hangisi öne geçecek? Ona bakacağız. Baldi dostum, burada bekle bakalım. Recep abi hoş geldin. Hoş bulduk lan, lan oğlum şımarık Laraki. Herkesi yeniyor lan. Vallahi yeneceğim bugün. Lamborghini Sesto Elemento. Kesin yenerim onu. Recep abi büyük konuşmayalım. Belki de yenemezsin. Hiç belli olmaz değil mi arkadaşlar? Hiç belli olmaz hem de. Şu an için Recep abinin performansı Laraki ile nasıl olacak bakacağız. Hep beraber izleyeceğiz. Şimdi, şimdi, şimdi uçuş geldi. Abi ya resmen uçak gibi önünü kaldırıyor, görüyor musunuz? Yukarı doğru çıkıyor resmen abi. Bu araba dehşet bir şey ya. Şımarık Laraki resmen ama uçuşu şöyle bakıyorsunuz. Abi geçtik sanırım ha. Vallahi geçmişiz. Bak bak bak. Ağacın orta. Çok feci bir fark attı diyebilirim. Recep abi Laraki ile mahvetti. Gerçekten mahvetti. Recep abi git yanına.
Bir git bakalım nerede bu? Git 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 git. Nerede lan? Nerede bana? Aha burada. Oo abi baksanıza ne kadar fark atmış ya. E, Laraki, şımarık Laraki diye boşuna demiyoruz. Ve gerçekten muhteşem bir atlayışla durumu bir sıfıra getirdi. Şu an Laraki bir, Lamborghini Sesto Elemento sıfır olarak ikinci parkura gidelim mi? Haydi bakalım. Evet Baldi. Hem, ya yeniliyorum mu ya şimdi ben? Hem bir sıfır yeniliyorum değil mi? Aynen Baldi, bir sıfır yeniliyorsun dostum. Yalnız bayağı bir e, çaba sarf etmesi lazım Sesto'nun çünkü Laraki çok güçlü ve çok hızlı bir araba. Şu an izliyorsunuz Baldi arkadaşlar. Lambo. Lambo dikkat, Lambo dikkat, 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 dikkat. Şimdi geldik uçma parkurunun yerine. Hızlanacağız ve aynı zamanda ateşlerin arasından geçiyoruz gördüğünüz gibi. Muhteşem bir uçma parkurundayız şu an için. Dikkat etmesi lazım. Oldukça hızlandı. Atlayış geldi. Oo abi şuraya bakın, manzara muhteşem duruyor. Gerçekten muhteşem duruyor diyebilirim. İnanılmaz bir yer. Gerçekten inanılmaz bir yer. Şu an izliyorsunuz. Çok dikkat etmesi lazım. Dikkat. Düştüğü nokta çok önemli bu arada arkadaşlar. Onu söylemeliyim. Dikkat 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 dikkat. Düştü. Devam ediyor. Durduğu noktada bırakıyoruz. Bakıyorum. Ve bitti. Vay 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 vay. Efsane. Uçuşunu çok beğendim diyebilirim Sesto'nun. İyi bir performans gösterdi. Oldukça başarılıydı. Gerçekten hoşuma gitti diyebilirim arkadaşlar. Şimdi Baldi burada beklesin. Biz şimdi Laraki ve Recep abi ile atlayışa geçeceğiz. Bakalım durum kaç kaç olacak. Baldi dostum sen burada bekle bakalım. Recep abi hadi. Lan oğlum lan lan vallahi bak ne biçim lan lan oğlum Laraki çok hızlı attı ya. Vallahi bak yine Lamborghini yeneceğim ya. Vallahi yeneceğim. Lamborghini Lamborghini ne ki lan, hepsini yenerim ben. Çok güzel arabam. Vallahi Laraki çok güzel ya. Lan şuna baksana ne güzel gidiyor lan böyle. Çok hızlı ha. Vallahi bak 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 bak. Bak şimdi bak. Bak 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 atlayayım mı? Bak şimdi lan oğlum vallahi süper ya. Laraki'yi bana satsana. Recep abi bu araba çok pahalı ya. Sana nasıl satayım bunu? <laughs> İnanılmaz pahalı. Paran yetmez vallahi. Şu an izliyorsunuz Recep abi. Aman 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 aman. Oo abi ne uçuyor be. Şunun uçuşa bakın. <laughs> Şunun uçuşa bakın. İnanılmaz gidiyor diyebilirim sizlere. Gerçekten çok hızlı gidiyor. Dikkat. Düştüğü nokta çok önemli. Abi denizi geçiyor mu? Yok artık. Denizi bile geçiyor şu an için. Adaya düşüyor. Allah. <laughs> Adanın dibine düştü. Yalnız çıkamaz mı? Çık artık. Aa, çıkamadı ya. Neyse sıkıntı yok. Ama size şöyle söyleyeyim. Recep abinin arabadan inanılmaz bir fark attı. Bakın Recep abi şu adanın üstüne bir çıksın. İnanılmaz bir fark attı. Yani daha önce yani Lambo e, denize bile yanaşamamıştı biliyorsunuz. Bakın ta öbür tarafta kaldı Lambo. Çok feci bir fark attı diyebilirim. Durumu iki sıfıra getirdi Laraki. Abi bu ne biçim araba ya?
Yani iki sıfır. Recep abi önde. Üçüncü parkurdayız. Durumlar fena gözüküyor. Yani henüz Sesto Elemento ve Baldi hiç puan alamadı. Ha, ya, ya nasıl konuşuyorsun ya, bana bir tane avans puan versene. iki bir olsun ya, ne olur ya. Ya Baldi versem ne değişecek ki? Verelim mi arkadaşlar bir puan? Yani Sesto'ya. Yani iki bir olsun. Bu fırsatı değerlendirme şansı olsun. Tamam veriyorum. Siz de evet diyeceksiniz. Baldi iki bir, tamam mı? Ha, ya, ya vallahi çok mutlu oldum. Ha, şimdi iki iki yapacağım, görürsün sen. Ha, ya, ya, kesin yeneceğim. Bak bak ne güzel atladım ama ya. Ha, bakayım dur dur dur. Allah düştüm ya. Baldi neresi güzel buranın ya. Adama bir puan fazladan verdik bak şimdi. Hemen şimdi verdim, iki bir dedim. Ama kötü atladı ya. Hızlı atlasa belki iki iki yapacaktı. Şu an bir puanı belki de boşa verdik. Yani şu an Lamborghini'nin atladığı yeri görüyorsunuz ve Baldi'nin. Yani çok kötü atladı bence. Bakacağız. Recep abi izleyeceğiz. Recep abi bir puan verdim Baldi, inşallah kızmazsın. Lan oğlum lan neye kızacağım? Zaten yeneceğim ya. Lan oğlum lamba mamba kim lan? Laraki var. Vallahi hepsini yenerim ben. İstesem beş puan ver. Gene yenerim hepsini. Yok Recep abi o kadar da değil. <laughs> Zaten dört parkur var. beş versek direkt yenileceksin. Şu an izliyoruz. Atlayış geldi. Evet arkadaşlar bir puan fazladan verdik biliyorsunuz. iki bir yaptık. Ama abi baksana. Ya bu şımarık Laraki geçti bile şimdiden zaten. Bir puanı boşa verdik. üç bir oldu durum. Yani vermesek de bir şey değişmeyecekti. Versek de. Recep abi şöyle bir gidelim, farka bakalım arkadaşlar. Bakın şimdi. Hala yok bak. Hala yok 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 yok. Aha bak tam bunun üst tarafında bir yerlerde kaldı. İnanılmaz fark attı gene. Laraki, Laraki, Laraki. Abi bu araba dehşet bir şey. Size öyle söyleyeyim. Durum üç bir. Vallahi son parkura geldik. Bir puan verdim. Gene işe yaramadı. Baldi ne oldu? Bir puan verdim. Gene kullanamadın avantajını. Ha, ya hadi bir tane daha ver ya. Ha, üç iki olsun. Ha, ha, ne olur ki ne olur ki. Baldi var ya sana bir şey diyeyim mi? Baldi'ye iki puan vereyim mi? üç üç olsun. Hadi bak vallahi böyle bir şey yapmam. üç puan beleşten verdim. üç üç olsun. Eğer atlarsa Baldi arkadaşlar dört üç kazanmış sayacağım. Atlayamazsa var ya Baldi bittin sen. Ha, ya, ya ne bittim ya. Ha, ya dur kızma ya, tamam tamam atlayacağım hadi bakalım. Baldi valla yani bu kadar, bir daha sana böyle beleş puan vermem haberin olsun. Görüyorsunuz arkadaşlar üç puan bedavadan verdim. Durumu üç üçe getirdim. Eğer Lambo atlayamazsa yani öne geçemezse bir daha Baldi'ye böyle bir avantaj vermeyeceğim. Şu an düştüğü noktaya bakacağız ama ben size bir şey söyleyeyim mi? Çok kötü düşüyor. Vallahi kötü düşüyor. Abi üç puan beleşten aldı. Ona rağmen bakın şu an kazanma şansı verdik aslında Baldi'ye. Yani hızlı atlasa dört üç kazanacaktı. Abi düştüğü yere baksana ya. Abi bu nasıl bir performans Baldi? Yani çok kötü atladı. Yani Laraki burayı havada karada geçer. üç üç yaptım ama ona rağmen Baldi bence bu avantajını kullanamadı. Recep abi izliyorsunuz şu an. Recep abi var ya mahvedecek. İzleyin. Vallahi mahvedecek.
Dikkat dikkat Recep abi dikkat. Lan oğlum lan. Lan bir puan verdin, niye üç puan veriyorsun? Vallahi bak canımı sıkıyorsun ha. Recep abi zaten yenemeyecek ya. Sen zaten baksana abi. Şimdiden geçti. Bak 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 ta alt tarafta gördünüz değil mi? Geçtiği yeri. İnanılmaz bir fark geldi bu sefer. Bak ta nerede kaldı. Abi Laraki bu nasıl bir şey bu araba ya? Ben anlamıyorum vallahi, bu arabanın performansı acayip bir şey. Ve şu anda gördüğünüz gibi Recep abi gitsin. Bakın farka bakın. Gidiyoruz gidiyoruz yok hala. Hala nerede bu araba? O kadar fark attı ki. Çok kötü oldu. Yani üç puan beleşe puan veriyoruz ama adam hala yani bu yarışı kazanamıyor. Daha ne diyelim değil mi? Bunu başkasına versek belki bu avantajlı puan sayesinde kazanabilirdi. Hala gidiyoruz. Bakın hala araba yok ve aha da burada. Durum biraz sıkıntılı. Durum acayip sıkıntılı. Recep abi dört üç kazandı. Ama normalde olsa dört sıfırdı. Çünkü ben bedavadan Baldi ve Lambo'ya üç puan verdim. Yani belki kazanır diye. Hani Baldi'ye üzüldüğüm, Baldi'yi sevdiğim için üç puan fazladan verdim ama hiçbir işe yaramadı maalesef arkadaşlar. Durumlar gördüğünüz gibi Recep abi ve Laraki dört, Baldi ve Lamborghini Sesto Elemento üç. Recep abi gene kazandı. Gene kazandı. Lan oğlum ne olacaktı lan? Tabii ben kazanacaktım. Baldi kazanamaz ya. Recep abim varken Baldi kim ya? Doğru söylüyorsun Recep abi. Recep abi kazandı. Larakiciler mutlu. Like'ları gömün gelsin arkadaşlar. Ve videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere.